Hadi vurduralım bakalım. Vursun ve G G arkadaşlar. O deveye sormuşlar boynun niye eğri diye. Nerem doğru ki demiş. Kamam hangi işi doğru yapmış ki? Önemli olan o ölümsüzlük vermesi. He, olur da yapamazsam patlarsam acı. <laughs> Tamam mı? Baksana abi, gerçek hayatta böyle bir şey. Allahu Ekber.
La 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 la.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. İlave Odin maceralarındaki şu son bölüm arkadaşlar. yedi kere girme hakkımız var. Bir kere girdik. Daha benim hala altı kere hakkım var. Gerçi görsel bir hata var ama <laughs> deveye sormuşlar boynun niye eğri diye. Nerem doğru ki demiş. Kamam hangi işi doğru yapmış ki? Neyse. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar çok basit bir elektro mantığı var. Daha önce göstermiştim ama yine göstermek isterim. Şöyle tabii <laughs> tutar mı onu da bilmiyorum, yapabilecek miyiz yani. <laughs> Neyse, yapamazsak da makarasını <laughs> yaparız, bir ara şey yapacağız. Şimdi Elektro ve Heimdall arkadaşlar, bu ikilinin olması lazım. Yıldızları hiç önemli değil. Kaç yıldız olduğu çok da önemli değil. Önemli olan o ölümsüzlük vermesi. He, olur da yapamazsam patlarsam acı. <laughs> Tamam mı? Patlarsam diye de ekstradan elemanlar yanıma alayım. Yani ne olur ne olmaz bu işler. Ondan sonracığıma al bakalım. Gel kardeşim. Tamam. Tabii ki önce elektrik. Mantık şu arkadaşlar. Ee, şimdi zaman geçtikçe e, rakip hiddet topluyor. Hiddet topluyor arkadaşlar. Bu eleman hiddet topladıkça, hatta şöyle yapalım bak. Şöyle gireyim. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle hop, şöyle güzel bir fotoğraf olarak alayım. Lazım olur. Belki kapakta eğer yapabilirsek <laughs> olursa e, kapakta kullanırız abi. Belli mi olur? Neyse. Ondan sonra mevzu şu arkadaşlar. Elemanın sadece bloğuna vurmaya çalışacağız. Bir üzerine on beş tane, on on beş tane civarında bir hiddet toplamasını sağlamaya çalışacağız. Topladıktan sonra bizde durdurulamaz varken, biz durdurulamaz açtığımızda rakibin bize vurmasını izin vereceğiz ve biz de onu yansıtacağız. Hani Heimdall'ın ölümsüzlüğü e, bizi koruyacak. Mesela tipe baksana abi, gerçek hayatta böyle bir şey. Allahu Ekber. Neyse. Hadi bismillah başlayacak. Elemanın bloğuna vuruyoruz. Çok fazla açıdan vurmamaya çalışacağız. Dur bakalım. Aynen böyle. Eleman bloğa yattığı zaman şu anda dört, beş yavrum benim gayet güzel basıyor. Şimdi bir L bir atar bu bize. Güzel, yedi, sekiz dedi, devam ediyor.
Ah be, vurmak istememiştim kardeşim. Bloğa yatar mısınız beyefendi? Hadi vurduralım bakalım. Vursun ve G G arkadaşlar. on on bir hiddet bile, on on bir hiddet bile aslında yeterli oluyormuş. Gerçi köşeye sıkıştığım için artık vurmasına <laughs> izin verdim. Ee, <laughs> yoksa biraz daha tabii ki üzerine hiddet biriktirmek isterim. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bu, bu olayı yaptığınızda artık elinizde kaç yıldız elektro varsa e, en kolay kesme şekli budur arkadaşlar. En iyi antisi, e, yabancı tablo en iyi counter'ı budur arkadaşlar diyorum size. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Destek olmak isterseniz aşağıya bir yere beğen butonu ben bıraktım. Babamın malı gibi basabilirsiniz. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
La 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 la.